Selam arkadaşlar. Bugün genel üniversite hazırlık hakkında konuşacağım. Ee, önceki videolarda da bahsettiğim üzere ben Gebze Teknik Üniversitesi'nde hazırlık okudum. Birinci sınıfa geçeceğim. Şimdi önce kendi deneyimlerimden, işte genel sınav sistemi, hazırlık sistemi nasıl oluyor onlardan bahsedeceğim bildiğim kadarıyla. Ee, şöyle gerçekten her üniversitede aynı oluyor diyemem. Hatta çok farklı oluyor. Yani bizim üniversitede çok farklı, duyduklarım çok farklı. Bizim üniversitede farklı tabii ki de birçok üniversiteden. İşte başta dil farklı olabiliyor. İşte e, yerleştikten sonraki dönem arasındaki e, sınıf tekrarı mı yapıyorsun, yapmıyor musun? Sınava kaç kere giriyorsun? Bunlar hep farklı oluyor. Ama ben kendi okulumdan ve bildiğim kadarıyla genel okullardan konuşacağım. Şimdi ilk başta şöyle oluyor. E, bir sınava giriyoruz e, placement için. Yani e, sizi A, B, C seviyenize göre yerleştirmek için. Ya da işte en başta e, ondan bir dört beş gün önce bir hazırlık atlama sınavına giriyorsunuz. Yani eğer onun için yeterliyse İngilizceniz hazırlığı atlıyorsunuz. Bu e, hazırlık okunmalı mı okunmamalı mı kendimce olan e, düşüncelerimden sonra bahsedeceğim. Önce hazırlığın nasıl olduğundan bahsedeyim. Şöyle e, bu sınava giriyorsunuz. Deniyor işte yerler vesaire sınıflarınız. Ondan sonra bizde şöyleydi. E, mesela A kurundan başladın. Dönem içinde hani bir sınava girip işte B'ye atlama ya da işte onu geçemiyorsan A'da kalma gibi bir durum yok. Herkes başlıyordu mesela. A'dan başlayanlar bir kitaptan, B'den başlayanlar ayrı bir kitaptan başlıyordu. Biz e, daha yoğun işleyip e, B'den başlayanların da kitabına yetişmeye çalışıyorduk. Ama şöyle bir yoğunluktu bizim. E, ders saatlerimiz, sürelerimiz B kuruyla da C kuruyla da aynıydı. Yani haftanın beş günü ders görüyorduk ve bir lise formatındaydı. Yani direkt lise beş görüyordum ben. Ve devamsızlık konusunda gerçekten çok sıkıntı çektim. Yani e, hasta olmaya hakkım yok gibiydi. Çünkü rapor kabul olmuyor. Yani altmış saat veriyorlar ve altmış saat gerçekten çok az. Özellikle üniversitede yani herhangi bir şey yapmaya vaktin yok. Gerçekten yok. Her şeyini o güne sığdırmalısın. Yani ama o gün derse girmelisin. Sınav sistemi şöyle. Biz her dönem iki vize bir final görüyorduk. Şöyle o da e, speaking oluyor. Speaking puanı ayrı hesaplanıyor. Listening, reading, e, writing ve normal işte gramer falan filan oluyor. Çoktan seçmeli sorular ya da boşluk doldurma falan. E, ondan bir iki vize puanımız oluyor. İşte onun belli miktarı alınıyor. Sonra final finale giriyoruz. E, iki dönemde aynı şekilde oluyor. Ondan sonra yıl sonunda da tekrardan o puanlar yetince yani e, hepsinin belli miktarı alınıyor ve onun sonrasında eğer işte o şey yetiyorsa, sınıra yetiyorsa hazırlık atlamaya yani bölüme geçme sınavına giriyorsunuz. E, ben A kurundan başladım ve şöyle diyebilirim. Gerçekten çalıştım. Yani ama yaşadım da aynı zamanda. Yani çalışarak hazırlığı yaşadım. Şimdi çok fazla kulüp etkinliği oluyordu bizim okulda özellikle. Yani böyle ilk zaten girdiğimde okula bütün kulüplerde vardım yani. Ama şu an sayarsam bir iki tanesini anca işte kulüpte yönetime girmek istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz, e, sürekli ön planda olmak istiyorsunuz, işte her şeye katılmak istiyorsunuz. Çok da doğru bir istek yani olmalı bu. Ama bir zaman sonra eliyorsunuz zaten istemsizce ama bunların hepsi o kadar çok şey katıyor ki yani biraz düzenli değil böyle karışık konuşuyorum ama hazırlık gerçekten çok önemli. Yani ben üniversiteye on sekiz yaşımda başladım.
Ama ilk yılında ben yirmi olarak çıkıyorum. Yani o bir yıl geçmek yerine ben belki de iki yıl kazandım oradan. Çünkü e, farklı insanları tanıdıkça özellikle farklı görüşlere saygım çok arttı. Farklı şeyler öğrenmeye çok açık oldum. Farklı insanlara karşı, e, herkese karşı daha özenli ve öngörülü, yani ne derler, özverili mi? İşte daha iyi yaklaşmaya çalıştım ve bunu kazandım yani ben. Bilmediğiniz bir sınıfta ve e, sizden beş yaş büyük biri de olabilir, yaşıt da olabilir, işte on sekize girmemiş biri de olabilir. E, sayısız kriterde bir şey. Yani sürekli bir hayat öğreniyorsunuz işte e, başka bir okuldan başka bir bölümü bırakıp gelen, işte buradan oraya geçmek için gelen, işte iki yıllıktan dört yıllığa geçen falan bir sürü şey öğreniyorsunuz. Yani hiç öğrenmediğim kadar şeyi o kadar kısa bir zamanda öğrendim ki zaten ilk üç dört ayım full bir şey öğrenmekle geçti hazırlıkta. Yani bu şeyden bahsetmiyorum orada, dil olarak değil. Ben ilk üç beş ay hiçbir şey öğrenmedim dil olarak. Yani nasıl başladıysam öyle kaldım. Çünkü niye? Oraya adapte değildim yani. Tek adapte olduğum yer insanlar, ortam, nasıl oluyor? Hani nasıl yani bu yaşımda bu üniversitede ne yapacağım gibiydi. Ondan sonra e, yavaş yavaş işte geçeyim, geçmeye çalışayım gibisinden şeyler başlayınca sosyallik kısmını biraz daha azalttım. Ders çalışmaya yoğunlaştım. E, bir kitap oluyor. Onun üstünden gidiyoruz. Derste işte listening vesaire. Ben kendim hazırlığın ders olarak verimli geçtiğini düşünmüyorum. Çünkü e, haftanın beş günü gittiğim bir yer ve e, hiç beş gün gibi bir şey öğrenmiyordum. Bu belki benim e, onun derse karşı işte bir şey öğrenmeyeceğim zaten bakışımdan kaynaklı olabilir. Bir nevi öyledir ama genel olarak duyduğum, gördüğüm, insanlardan aldığım yorumlar da böyle. Yani hazırlık yeterli değil. Zaten hazırlığı yeterli kılan kısmı sosyalleşmek. Yani tamamıyla o. Ee, sen hazırlığı ders için kullanırsan zaten en başta çok büyük bir hata yapmışsın. Yani mezuna kalman daha okeydi bence. Çünkü e, şimdi sen birinci sınıfa başlayacaksın. Şey diyorlar bu arada, ona ekleyeyim. İşte birinci sınıfa başlayınca hazırlıktan hiç arkadaşınız olmuyor falan filan. Öyle diyen kesim de var. Ya da işte üniversite dördüncü sınıfa gelmiş ama diyor ki benim ilk arkadaşlarım hala hazırlıktan. Öyle bir kesim de var. Yani birinci sınıfa geçtiğinizde e, birilerini tanımanız gerekiyor. En azından nasıl davranmanız gerektiğini bilmek için. Çünkü e, çok rahat davranabiliyoruz bazen. Mesela ben gerçekten ilk gittiğimde daha böyle patavatsız, kırıcı, işte bir kesimi e, işte bir kesimi kırarken öbür kesimi öven gibi böyle hani konuşmalarıma dikkat etmeden konuşuyordum. Ama artık ayarladım onu yani hani evet e, o kesim var, böyle konuşmalıyım ama bu kesim de var gibisinden ayarladım. Ve e, ondan sonra fark ettim ki artık şey oluyor. Yani bu otomatik gelişiyor artık yani. Bir günümü anlatacak olursam şöyle. Mesela bizim bir gün sabah bir gün öğlen oluyordu. Beş gün boyunca böyle. Ee, ve giriyordum işte derse. Çıkıyordum. Mesela öğrenci miyim? İşte okulda yemekhaneye git. Full kesit aylarca aynı düzende. Okulda yemekhaneye git. Kulüp etkinliği varsa ona katıl. Ee, insanlarla tanış. İlk aylar böyleydi. Sonra insanlarla tanışmayı bıraktım. Çünkü işte az çok bilgi sahibi oldum. Zaten sosyal medya, işte WhatsApp grupları falan bile insanlar hakkında bilgi sahibi olmak için o kadar yeterli ki. Ya okulun sosyal medya hesapları vesaire. Hani bir post atılıyor ve o altındaki yorumlardan bile sen hangi insan hakkında ne düşünmen gerektiğini biliyorsun.
Ve o dönemde hani şey oldum, tamam uzaklaştım, tanıdım ve kendi çekirdek e, tayfamla devam ettim. Zaten yurt var ortada. Onlarla kulüp etkinliği varsa katıl, okulu keşfet. Zaten benim şahsi okulum büyük ve kocaman. Benim şahsen okulum kocaman ve sadece yürüyebilirdim yani orada. Yani çok güzel bir hava var, çok güzel bir ortam var. Sadece yürüyüp bir şeyler dinleyebilirdim yani. Ee, onun dışında bu etkinliklerden falan bir şeyler koyarım buraya. Ee, festivaller oluyordu. İşte e, bazıları şeydi bu arada, hani bu normal Y K S dönemindeki kafasını kaldırmayan insanlar gibi hani ben hazırlığı geçmek için çabalayacağım, o yüzden festivale katılamam modundaydı. Öyle olmayın. Çünkü sınavı her türlü geçersiniz. Yani veremeseniz e, diğer yılın başındaki sınavda verirsiniz. YÖKDİL'le verirsiniz, Y D T'yle verirsiniz. Her türlü bir şekilde halledilir o. Yani bir döneme kadar sosyalleşirsin, sonra sıkarsın ama halledilir o yani. Hazırlık yaşanmalı ve okunmalı. Yani e, işte şey diyorlardı, hazırlık okumayın, direkt atlayın, daha erken hayata atılırsınız falan filan. Kendim şahsen hani öyle demeseler de hazırlık okuyacaktım. Çünkü hazırlık geçecek bir İngilizcem yoktu. E, ama olanlara da işte okumayın, geçin direkt diyenler vardı. İşte bazıları dinledi, bazıları dinlemedi. E, dinleyenler ve hazırlığı geçenlerden aldığım yorumlar pek iyi değil. Çünkü bir noktada direkt atılıyorlar ki bölümler gerçekten ağır ve zor. Yani e, ne bölüm okursanız okuyun zorlukları var. Özellikle böyle teknik üniversitede okuyorsanız çok ağır dersler ve e, gerçekten daha fazlasına zaman kalmaz yani hayatta yaşamak için. O yüzden hani bir yıl varken böyle bir dinlenme yıl gibi onu değerlendirmek lazım. Ben kendi mezuna kalmadım. Ee, kalsaydım da hazırlık okurdum. Ama kalmayıp hazırlık okudum. Ve şu an çok okeyim yani. Hani her şeyi böyle yerinde zamanda yapmış gibi hissediyorum. Ee, şey oluyor. İşte bazı arkadaşlarımız çok şey kaçırdığını düşünüyor. İşte yaşlı büyük olanlar vesaire. Hani zaten çok şey kaçırdım, zaten geç başladım. İşte birden fazla mezuna kalanlar falan. Ee, zaten hayata geç başlayacağım. Bir de hazırlık okuyorum falan. Bence hiç öyle bir şey düşünmeye gerek yok. Çünkü e, ne zaman hayatımızın son bulacağı belli değilken hayata geç başlamamızı dert etmemiz çok saçma. Yani hazırlık okuyarak hayata geç başlayacaksam geç başlayayım. Çünkü ben hazırlık okumazsam hayata çok erken başlamış olacağım ve hayattan hiçbir tat almayacağım. Tabii ki de bu kadar gözde büyütülecek bir şey değil yani hazırlık. Hani böyle aman hayat neşenizi veriyor falan diyemem. Ama hani o üniversite zaten zor ve yorucu geçecekken bir, bir nebze de olsa tutuyor. Yani bak hazırlık, bakın hazırlık yılının içindeyken asla değerini bilmedim. Yani asla. İşte o kadar abartıyorlardı ne ki bu hazırlık falan. Ama şimdi dönüp baktığımda diyorum ki ya bunu da yapmıştım, bunu da yapmıştım, bunu da görmüştüm, bunu da böyle bir şey de duymuştum falan. Bölüme geçince diyeceğim ki hazırlığa keşke dönebilsem. Herkes bunu söylüyor. O yüzden hazırlık okuyun. Hazırlık okunmalı. Yani ben burada gelip dersin katkılarından, işte şöyle iyi böyle iyi, hazırlık dersleri böyle iyi falan diye bahsetmeyeceğim. Ben sadece zamanın ve ben sadece zamanın ve üniversitenin katkılarından bahsediyorum. Yani hazırlık hazırlığı bir ders ya da yapılması gereken bir sınav olarak görmüyorum. Hazırlık bence sosyalleşmemiz ve dinlenmemiz için olan bir yıl. Ve buna öyle bakarsak sınavı da çok rahat geçeriz. Hazırlığı da çok rahat atlatırız. Bölüme de çok rahat bir kafayla geçeriz. Çünkü bir şeyler biliyor olup geçmek farklı. Yani Şimdi diyelim ki sen geldin. İlk defa üniversiteye geldin ve yurda yerleştin. Şimdi sen bir yurda alışacaksın. Üniversiteye alışacaksın. O kadar kalabalığa alışacaksın. Ve aynı zamanda o kadar ağır bölüm derslerine alışamazsın. Bu çok zorlar seni. Gerçekten zorlar. Ama hazırlıktayken, zaten ferahken ve zaten amacın hazırlanmaksa bunların hepsine alışıp hazırlığa da alışabilirsin. O yüzden hazırlık okuyun. Hazırlık okunmalı. Diyecek çok fazla bir şey bulamıyorum ama bir şey sorarsanız falan söylerim. Yorumlara yazarım. Cevap veririm. Video çekerim vesaire. Yani sorunuz varsa yazın. Ee, beğenin, yorum atın. Yorumlara bakıyorum. Gerçekten bakıyorum. Ona göre video çekiyorum. Öyle. Teşekkürler izlediğiniz için.